Arkadaşlar merhaba. Enerjisa'nın bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik ve her şey öz kaynaklara oranlanmış şekilde arkadaşlar. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yıl 0.02'ymiş. Şu anda da 0.017. Bir önceki çeyrekte 2.73'müş. Bu da bir önceki çeyrekten eksi olması daha iyi arkadaşlar. Ancak çok da değişen bir şey yok. Net işletme sermayesinde açık devam ediyor. Nominal anlamda azalmış. Reel anlamda da azalmış mı bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, reel anlamda da azalmış. Bu da kısmi olumlu olmuş arkadaşlar. Gelelim net borca. Net borç 38 milyardan 44 milyara yükselmiş. Nominal anlamda yükselmiş arkadaşlar. Reel anlamda ne olmuş? Evet, reel anlamda da yükselmiş. Öz kaynakların %59.7, yani %60'ına dayanmış. Biliyorsunuz ben %50'yi geçince tehlike bölgesi diyorum. %50'yi geçmemeli. Burada sınırı aşmış. Tabii ENJSA da Sabancı'nın şirketi, yani kaliteli bir şirket. Bir sıkıntı çıkmayacağını düşünüyorum. Ama başka bir şirket olsa zaten %50'sinden fazlasını ben sıkıntı görüyorum. Nakit akışı bir önceki çeyreğe göre azalsa da hala pozitif bölgede. Burada bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Yatırım yapmış mı diye bakacağız. Rutin dışına çıkan bir yatırım gözüküyor arkadaşlar. Burada 2 milyarlık bir çıkış var ama bunu kendiniz gidip inceleyin sevgili arkadaşlar. Çünkü burada çıkış yok, burada çıkış yok. Ortalamayı düşürmüş. Yine de 2 milyarlık bir çıkış az bir çıkış değil. Onu size söyleyeyim. Bunu kendiniz inceleyin. Sanki biraz yatırım yapmış gibi gözüküyor. Stoklar çeyreklikte %13.26 oranında azalmış. Yabancı para pozisyonu 4 milyar 416 milyondan 1 milyar 900'e gerilemiş. Yabancı para pozisyonu da gerilemiş. Öz kaynaklar 1.36'sına denk geliyor. Dolayısıyla burada dövizdeki yukarı ya da aşağı yönlü hareket çok da etkili olmaz. Evet, etkinlikler orta karar diyelim. Borç arttığı için aslında orta karar demeyelim. 100 üzerinden 40 diyelim. Öyle söyleyelim. Ortanın biraz altında. Çok da kaliteli bir etkinlik olmamış. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar hasılata. Şu son 4 çeyreğe, bir de şu son 4 çeyreğe. Bakın mesela 2024'te 3'te 44.84, bir önceki çeyrek 84'müş. Yarı yarıya azalmış. 23.6'da 293'müş. Oradan da 68. Çok ciddi oranda azalmış. 9'da 344'ten 79'a, şu anda da 195'ten 81'e gerilemiş. Hasılatta çok ciddi bir kayıp oldu. Aşikar belli oluyor. İşler iyiye gitmiyormuş arkadaşlar. Şimdi doğrusu bu. Gelelim Favok'e. Favok'ta da yine şu 4 çeyreğe bakalım. Gördüğünüz gibi de şu 4 çeyreğe bakalım. Ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın burada da şu çeyrek hariç hep bir gerileme söz konusu. Geçen yıl bu zamanlar 16.48'den 13.43'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 11.17'ymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda. Hasılat da öyleydi sevgili arkadaşlar. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene zarar yazmış. Şirket 5 çeyrektir zarar yazıyor. Geçen sene bu oran 2.58'miş. Şu anda biraz toparlamış ama hala zararda 0.97. Bir önceki çeyrekte 1.43'müş. Bu her iki çeyrekten iyi bir performans olmuş. Ancak yine hala zarar üstüne zarar arkadaşlar. Çeyreklik 679 milyon zarar yazmış. Bir yıl önceki de 826. Yıllıkta toplam ne yapmış? 4 milyar 852 milyon zarar. O da öz kaynaklarının %5.82'sine denk geliyor. Şirket ciddi oranda öz kaynak erimesi yaşamış arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak bakalım ne olmuş? Geçen yıl bu zamanlar %38.06 büyümüş. Tabi burada enflasyon muhasebesinin etkisi var. Şu anda 6.06, bir önceki çeyrek 7.65. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. %6.6 büyümüş ama bunun 7.35'i değerlendirmeden geliyor. Değerlendirme olmasa buradan da eksi yazacaktı. Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl 97.6'ymış. Şu anda 85.9'a gerilemiş. Bir önceki 81'miş. Dolayısıyla geçen senekinden aşağıda, bir önceki çeyrekten de hafif yukarıda. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. 5 yılın en düşük FK'sı eksi FK'daymış. Yokmuş. Yine eksi FK'ya düşmüş. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.72'ymiş. Şu anda 0.92. En düşüğünün 1.28 katı arkadaşlar. Halka açıklık oranı 20 ama şirket kallavi, yani 13 milyar 689 milyar para lazım. Ciddi bir yüklü bir para sevgili arkadaşlar. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi anlamlı değil, eksi yani. Bu da şirketin bir yıl içerisinde öz kaynakların gittiğini gösteriyor. Zaten 70-63'ten defter değeri de 63'e gerilemiş arkadaşlar.
Fiyat hareketine bakarsak 71.80 zirvesinden %19.29 aşağıda. Geçen yıl 62.20'ymiş bilanço geldiğinde, oradan da 6.8 aşağıda. Bu en son bilançoda 55.35'miş. Oradan %4.7 tepki vermiş. Buradan alan da enflasyona göre parasını kaybetmiş. Şu anda 50.95, bakalım ne olacak. Şimdi bir ölçüm yapacağız arkadaşlar. Birinci ölçümüz geçmiş bilançoya bakacağız. Sonra geleceğe bakacağız. Yani fiyatlar nasıl oynuyor, neye göre oynuyor, onu aslında göstermek istiyorum. Şimdi defter değerimiz, her şey böyle gitseydi, böyle böyle gidecek olsaydı. Defter değerimiz 63.04, yıllık büyümemiz 85.9. Bunu o oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancınız 54 lira 18 kuruş olacaktı. Bunun için ne veriyorsunuz? 57.95. Bu parayı da faize koysanız 31.29. Dolayısıyla geçmiş hareketlere bakınca şirket faizi ve enflasyonu yenmiş. Değeri de 100 TL normalmiş. Zaten 71.80'e kadar gitmiş arkadaşlar. Şimdi bu bilanço geçmişi gösteriyor, geleceği göstermiyor. Biz de gelecekten olacakmış ona bakacağız arkadaşlar. Şimdi evvela biz ne tahmin etmişiz, ne gelmiş ona bakalım. Bizim tahmin ettiğimiz 68.87'ymiş. Gelen 63.04 olmuş. Dolayısıyla bizim beklentimizden %8.5 daha aşağı gelmiş. Biz de bu kadar yanılmışız. Yani beklentimizden daha düşük bir performans göstermiş. Şu anda defter değeri 63.04. Ben yine yüksek bekliyorum. 74-65 büyük ihtimalle burada da %10'luk %8'lik bir yanılma olacak arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesi 21.48'den 12.37'ye düşecekmiş. 12.37 neydi? Faizin altıydı değil mi arkadaşlar? Şu anda fiyatı 57.95, benim bulduğum değer de 59.99. Ama bu hangi değer? 63 gün sonraki değer. İşte buradan 63 günlük faizi çıkaracaksın arkadaşlar. Büyük ihtimalle buradan 63 günlük faizi çıkarttın mı bu değer 57.95'in altına gelecek. Anlık değer bulacaksın. Oradan da kendine iskonto isteyeceksin. Yani açıkçası şu, bu bilanço olmamış arkadaşlar. Olmamış. Olmamış ama yarın açılışta yukarı giderse zaten hep öyle oluyor. İlk başta bir manyel, ters manyel oluyor. Yukarı gidiyor. Sonra 3-4 gün sonra yavaş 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 şimdi yedire yedire aşağı indiriyor arkadaşlar. Benim bunu bilmem mümkün değil. Ben şunun şeyinde değilim. Fiyat 57.95'ten yukarı gitmez demiyorum. Bak ben etmez diyorum. Ama gider mi? Evet gider arkadaşlar. Etmez ama gider.
Dolayısıyla benim bununla işim yok. Fiyat, yani fiyat şöyle olacak, böyle olacak, düşecek. Öyle bir iddiam yok. Onunla da işim yok. Benim şununla işim var. Değer, değer. Değer. Ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alıp satıyorum. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama değer diyorum. İşte bakın değer nasıl oluyormuş? Bir önceki çeyrekte 100 liralık değer birdenbire 60 liraya düşüyor. Neden? Nedeni de şu arkadaşlar. Şu öz kaynak büyümesi. Bak 21.48'den 12.37'ye düşerse maalesef kusura bakma. Değil mi? Yarı yarıya düştüğün zaman sen de değerin de yarı yarıya düşer arkadaşlar. Bu bu kadar basit. Bunu hareket ettiren güç bunun doğurma potansiyeli. Doğurma potansiyeli ne kadar yüksek olursa faizin ve enflasyonun üstünde, o zaman insanlara buna paye verir. Yoksa da rütbesini sökerler. Bu kadar basit. Şu anda bu olmamış, olmamış, olmamış. Çok mu pahalı? Çok pahalı değil. Bak çok pahalı olduğunu da iddia etmiyorum. Ama alınacak seviyede değil. Önce 63 günlük para faizi çıkarttın mı? 2 aylık faiz yani. Öyle söyleyeyim. Bir %8, %10'a tekabül eder. Şu 60'tan %10'u çıkarttın mı ne yapar arkadaşlar? 54 falan yapar değil mi? Bak bunun altına gelir. Kaba taslak söylüyorum. Siz kendiniz hesaplayın. Değerinde niye alayım ben onu? Bir de ona bir iskonto çekeceksin. Değerinde niye alacaksın? Gidip faize koysun parayı. Onu da aşağı gelirse artık 5 mi istersin, 10 mu istersin, 20 mi istersin? Bir iskonto oranı belirle. Oraya gelirse hamleni yaparsın. Niye istiyoruz bu iskontoyu? İşte bilançolar kötü geliyor. Bir sonraki bilançoda kötü gelme ihtimaline karşı kendimizi sigorta ettiriyoruz. Olay bundan ibaret. Değil mi? Onun için biz iskonto istiyoruz ki bir sonraki bilanço kötü gelse de diyeceğiz ki ya bizde de %20, %30 zaten iskontolu mal aldık. Ya taşırız ya oradan satarız arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama bu bilanço olmamış arkadaşlar. Şimdi Allah var yani. Evet, bundan sonra karar sizin. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Sorumluluk da size ait arkadaşlar. Ben naçizane kendi fikirlerimi söylüyorum. Benim yaptığım şeyin de doğru olduğunu iddia etmiyorum. Ben böyle bakıyorum, kendi bakış açımı sunuyorum. Siz, bu matematiksel bir işlem zaten. Siz kendiniz şirketin faaliyet raporlarını okuyup daha ayrıntılı, daha güzel bir şekilde şirketin geleceğini tahmin edebilirsiniz ya da başka yöntemlerle de tahmin edebilirsiniz. Daha sağlıklı sonuçlara varabilirsiniz. Benimkisi toptancı bir yaklaşım şekli. Tek tek gidip şirketleri incelemiyorum. Hepsine matematiksel bakıyorum. Neye göre bakıyorum? İşte hasılat azalmış, FAVÖK azalmış, net kar azalmış, öz kaynak büyümesi azalmış. Bundan sonra ne olur diye Excel'de formül yazdığın zaman Excel böyle rakam çıkarıyor. Yapılan iş bu. Evet arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olun, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Ve bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.